Sayfa Bulut takipçileri, Hello Neighbor'ın, Hello Neighbor'ın 3. bölümündeyiz arkadaşlar. En son nerede kalmıştık? 3. chapter'a geçmiştik ve öyle bir ev görmüştük. Öyle bir ev görmüştük ki şok olacağınız bir evde. Ve sabah mı olmuş? Ne oldu? Aa, sabah olmuş. Bizim şurada bir anektarımız. Aa, gitmiş. Her şey gitmiş. Allah Allah. Bir daha yapacağız. Olsun arkadaşlar. Diğer bölümde ne yapmıştık? İkinci bölüme geçmiştik. Ya bir git be Hello Neighbor. Willem. Takip etmiyordur artık. Ödüm patladı be. Buraya kadar takip edeceğini zannet. Arkadaşlar bugün gerçekten da bir... Oğlum ben bunları yaptım. Şimdi ben burayı hiç gezmemiştim ama her yer burada kapalıymış. Bir tek burası açıkmış. Ve bizim şu elmalı yerde bir tane mavi anahtar varmış. Bu anahtar çekmek için biz hani geçen bölümde şey kazanmıştık. Kırmızı anahtar da gitti. Gerçekten pus ya, pes ya, pes ya, pes. Olsun, bir daha yaparım ben. İzleyin. Bir git ya. Açıl, beni uğraştırma. Yapma ya. Allah için ya. Açıldı be, işte bu. Ve kırmızı anahtarı aldık. Evet, çok kısa bir sürede alınabiliyor gerçekten bu anahtarlar. Şimdi bu sefer arkadaşlar daha, daha çok detaya bakacağız. Şimdi bir saniye. Buradan anahtar almıştık. Bir sürü kutular falan. Yan da vardı. Ha, burada mı kalmıştık? Ha, burada kalmıştık. Oğlum çıldırdım. Neresi açılıyor bura? Ha, bura. Dur o zaman. Bir saniye. Tamam, bir saniye. Her şeyi çözeceğim bugün. Tamam, bir saniye. Bura nere? Bura nere? Burayı da aç. Hello neighbor.
Hello Neighbor her yere anahtar. Aa, burada da anahtar var. Bunu ben gerçekten yaşamışım. Hop, bir saniye. Ama bunlar böyle sıfırlanıyor mu arkadaşlar? Şu an sıfırlanmaz, yoksa ben gerçekten sinir krizi yaşarım. Oğlum burası buraya bağlanıyor. Burası buraya bağlanıyor. Ora bura. Tamam da bir saniye. Bura açılıyor. Tamam. Burada bir yerde şey vardı. Heh, burada. Ben bu kapıyı çok merak ettim. Ya gerçekten mi ya? Ha, ben zaten ödüm patladı gelecek diye. Gelemez değil mi? Gelemez. Bura nereye açılıyor? Hem burada buraya açılıyor. Burayı daha şey yapmadık. Her yeri açtık. O zaman bir saniye, bunu bırak. Tamam. Oğlum her yerden bir şey çıkıyor. Kafam şu anda çok karıştı benim. Böyle oluyor mu gerçekten? Şu anda ben doğru mu yapıyorum? Şu anda bence ben temel olanların hepsini yaptım ha. Şuradan da atlarsan hoş görmeyeceğiz seni. Ya ayıp ya. Arkadaşlar ben... Lan. Arkadaşlar ben birazcık izledim. Şu kırmızı anahtar o kutunun oradaymış. Şimdi bir saniye. Bir saniye. Heh. Bu tren yerine mi geldik şimdi biz? Ha? O zaman trene bineceğiz. Trene binmeden çalıştırdım. Gerçekten de çalıştım. Ana ben gideyim bununla yolculuk. Bu kutuları da kırıyor. Vay. Bir saniye. Arkadaşlar burada ben bunu böyle çekebilir miyim? Ne olur çekeyim ya. Lan vallahi çektim be. Lan çok güzel be. Oğlum. Şans mı bu? Bura nere?
Benim kırmızı anahtarım da var. Bir saniye. Ölme. Ah! Kırıldı. Kutu kırılmaz. Ana vallahi kırmızı anahtar. Aa! Bura nere? Aa, bir yere girdim. Bura nereye? Hele hele hele. Hocam bura nereye? Biz neredeyiz? Nereye geldik, neden? Ben şu anda ek görev mi yapıyorum? Ne arkadaşlar bu bana mantıksız zannettiniz değil mi la beni? Bir saniye, göremiyorum yalnız ben önümü. Yalnız ben önümü göremiyorum. Bu ne? Ana. Bu nere ya? Bura nere? Neredeyim ki? Ana. Ne oldu lan? Lan neredeyim? Böyle bir çile yok ya. Ana. Bir saniye. Lan buraya. Ana. Ne yaptım ki ben? Ben gerçekten anlamadım. Oğlum ben ne yapıyorum? Buradan gidiş yolu mu var? La buradan gidiş. Lan gidiyor lan. Ah.
Lan. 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 Lan ne yaptım ben? Lan en başa geri döndüm Allah'ım. Mantıksız oyun. En başa geri mi döndüm ben gerçekten? Ya Allah'ım ya. Ben zaten bir hata yapmıştım arkadaşlar. Anladım o hatamı da. Ben bir şey almayı unuttum. Ya çıldıracağım ya. Delireceğim ya. Ben böyle oyunlarda deliriyorum. Ben zaten neden buraya geldim ki onu da anlamadım. Zamerekonika. Zıpladım de yoksa. Heh. Hop. Lan. Hiçbir şey göremiyorum ben. Şimdi bir daha düşersem eğer. Hı. Ah yaptım, yine geldim. Lan. Ya Allah'ım. Ya Rabbim ya. Tamam. Oğlum bu kadar zor olmamalıydı. Ben nasıl geçemiyorum? Çıvıdıyorum. Bu vallahi benim 6. deneyişim. Aa düşme. Sakın. Karım bu sefer ha. Lan. Lan. Heh. Hop. Allah. Geldim mi yine? Evet. Allah dur Allah. 1 2 Lan. 3 4. Tam karşısı nereye gidiyor acaba? Arkadaşlar bir saniye ya, benim şeyimi yakmam gerek. Ben gerçekten hiçbir şey göremiyorum.
Bir saniye. Lan! Lan! Neredeyim ben? Tamam. Arkadaşlar şu anda her şeyi görüyorsunuz değil mi? Tamam, mükemmel. Şu anda ben de her şeyi görüyorum. Onun için çok mutluyum. Daha demin hiçbir şey göremiyordum gerçekten ya. Gel lan buraya geç. Deniz lan beni. Karım ha. Lan Allah için şuraya tutun. Heh tamam. Oğlum burayı 80 defa yapışım ya. Ne sinir bir burası. Ben burayı yapıp ne yapacağımı gerçekten emin olabilirsiniz ki şuraya gideceğim ben. Merak ettim bak şimdi ha. Lan bura nere? Bir yere geldim. Bura nere? Lan! Lan hayır. Bak tost makinesine geldik. Benim uçak kalmayınca nasıl bir dert yapacağımı ben anlamadım ki orayı. Ne yapacağız orada? Lan! Ekmek şeyine düş. Heh. Nereye düştün? Bura nere ki? Lan ne yaptım ben? Arkadaşlar anladınız mı siz burayı? Ne olur bana yazabilir misiniz acaba? Aha. Uçak kalmadı gerçekten. Galiba. Oha, video 15 dakika olmuş. Ben buraya 15 dakikada geçemediysem işimmiş. Bu son yapışım olmazsa kaderim. Uçma Allah için uçma, dur. Üzerine bineyim. Öyle uç. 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 Hop hop. Uçuyorum lan.
Nereye gidiyor lan bu? Çıldırmış ya. Bir saniye. Ne yapıyor bu ya? Gelecek mi? Siz ya? Al nereye tırmandım yine? Allah için buraya atlayayım yoksa kanser. Hayır. Arkadaşlar yok. Yok yapamıyorum herhalde. Ne yapacağımı da anlamadım ki zaten. Bakın tam şeyimde gramofonlar var. Ben anlamadım. Ne yapıyorlar lan? Bir saniye. Buraya çıkabiliyor muyum? Yok. Oğlum ben burayı nasıl yapacağım? Mesela bana bir taktik verin ya. Buraya yine geldim. İnşallah bir bela beni şu anda sürüklemiyordur. Yok ya yapamıyorum. Ya bu ses ne be? Bunlarda bir şey de yok ki. Sinir krizi oldum. Arkadaşlar ben buraya geçerim şeyde. Hadi be tutunsaydın oraya. Bura nere? Yine geldik bir yere. Nereye geldim acaba?
Aman aman aman. Yok. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Burada bırakayım. Yoksa dev... Aa dur. Burada uçaklar var lan. Ben bu uçağı alabiliyor muyum bir saniye? Böyle uçabiliyor muyum lan ben? Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Son bir kere daha yapacağım. Yoksa gerçekten yetti diyeceğim. Hızlı hızlı yapmaya başladım. Çünkü sinir krizi bir bölüm. Arkadaşlar her şeyi yaptım. Niye yapmayı unuttum ki ben? Bir şey unutuyorum. Ama nereye? Bir saniye. Yukarıya çıkıyor. Böyle gidiyor. Orada da bir tane lamba var. Lan şuraya bin. Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Tamam. Şimdi kesin yine bir şey yapacağız. Olmayacak. Buradan bir kısa yol arkadaşlar gerçek var mı? İşte buradan bir yere mi çıkacağız, gideceğiz? Ben bir araştıracağım. Burada bir yer var. Tam böyle de. Tam böyle. Tam böyle böyle böyle. Lan! Ne yaptım? Ne yaptım? Lan. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Gelin lan buraya. Lan bunu düzgün yere koyabildim zaten.
Yaptım. Herhalde. Değil mi? Yaptım, bir şey yaptım. Yaptım. Puh. Aç kapıyı, bitti. Ah, sonunda. Yaptım. Ne oldu şimdi? Arkadaşlar bitmez bir bölümdü. Bunu ben de biliyorum. Ama kesmeyeceğim. İnat diye bir kesmeyeceğim. Benim ev nerede? E ben şimdi ne kadar... Aa! Ben çift zıplama aldım. Hadi bakalım. Uçalım. Gidelim. Bu ne lan? Ya bir uç uç. Heh. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hatta bir belalı bölümümüzün daha sonuna geldik. Herhalde eğer böyle puzzle'lar olursa eğer deli manyağa dönerim ben. 22 dakikalık video olmuş. Yani ben bunu yükledim ama en azından çift hesaplaşma şey kazandık. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Farklı yönde farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın.